Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda G harfiyle cümleler okuyup öğreneceğiz. Siz de benimle okumaya çalışın. Birlikte okuyup öğrenelim. Günay gazete okuyor. Günay gazete okuyor. Giray gözlüklerini taktı. Giray gözlüklerini taktı. Yasin ile Giray gezmeye gitti. Yasin ile Giray gezmeye gitti. Gökyüzü bulutluydu. Gökyüzü bulutluydu. Otogarda Gizem'i bekledik. Otogarda Gizem'i bekledik. Gülden gazoz içmeye bayılır. Gülden gazoz içmeye bayılır. Gamze gözlük taktı. Gamze gözlük taktı. Gaye bir gemi gördü. Gaye bir gemi gördü. Göksel günlük gazete okur. Göksel günlük gazete okur. Duygu yeni silgi al. Duygu yeni silgi al. Gül günlük gazete okur. Gül günlük gazete okur. Sergen bugün gol atamadı. Sergen bugün gol atamadı. Ezgi karga gördü. Ezgi karga gördü.
Geyik gölden su içti. Geyik gölden su içti. Bugün gökyüzü bulutlu. Bugün gökyüzü bulutlu. Gaye gemiye bindi. Gaye gemiye bindi. Gönül güzel gitar çalar. Gönül güzel gitar çalar. Duygu yenge örgü örüyor. Duygu yenge örgü örüyor. Sergen kaç gol attı? Sergen kaç gol attı? Gamze dün geç geldi. Gamze dün geç geldi. Duygu Ege'ye saygı göster. Duygu Ege'ye saygı göster. Göksel göle girdi. Göksel göle girdi. Gözde gözlük takıyor. Gözde gözlük takıyor. Bugün yeni günlük aldım. Bugün yeni günlük aldım. Annem gül aldı. Annem gül aldı. Olgun, yorgun görünüyor. Olgun, yorgun görünüyor. Gizem gizli resmi buldu. Gizem gizli resmi buldu. Ezgi gazete okuyor. Ezgi gazete okuyor.
Ördekler gölde yüzüyor. Ördekler gölde yüzüyor. Özge büyüklerine saygılı ol. Özge büyüklerine saygılı ol. Özgür gazete okur. Özgür gazete okur. Gaye giysi giydi. Gaye giysi giydi. Gözde geri geldi. Gözde geri geldi. Gamze geç geldi. Gamze geç geldi. Gökdeniz gol attı. Gökdeniz gol attı. Gölün kenarında gezdik. Gölün kenarında gezdik. Gençler gitar çalıyor. Gençler gitar çalıyor. Annemle gezmeye gittik. Annemle gezmeye gittik. Rüzgar çıktı, geri döndük. Rüzgar çıktı, geri döndük. Cümlelerimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar etmek isterseniz videonun sesini kısarak bolca tekrar yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamaya, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.